Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün videomuza hoş geldiniz.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Bugün niye sizin karşınızdayız o zaman açıkla bakalım.
Bugün bebişimizin cinsiyetini öğrenmeye gidiyoruz. Bir süredir video atamadık. Önce biraz ondan bahsedelim.
Evet.
Yaklaşık 2 haftadır falan video paylaşamadım. Ben de biraz yoğundum. Biraz da dinlenmeye ihtiyacım vardı. Instagram'dan bol bol paylaşımlar yaptım. Ama bundan sonraki videolarda yine inşallah hep birlikte olacağız. Bugün bebişin cinsiyetini öğreneceğiz. <laughs> Heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Biliyorsunuz bizim bir tane kız çocuğumuz var.
Evet.
Tabii hayırlı olsun, sağlıklı olsun. Sağlıklı dünyaya gelsin.
Aynen öyle.
Biz şöyle bir şey yapacağız. Doktorumuza gideceğiz. Doktordan bebeğin cinsiyetini öğreneceğiz. Daha sonra biz öğrenmeyeceğiz.
Öğrenmeyeceğiz. Zarfı alacağız. Zarf alacağız. Onu arkadaşa vereceğiz ve yarın bir organizasyonda öğreneceğiz arkadaşlar. Bizim için sürpriz olacak. Sence
Ben kız <laughs> düşünüyorum.
sen kız gibi düşünüyorsun ya?
Bana göre kız.
Genelde gelen yorumlar Instagram'da erkek üzerine. Erkek gibi düşünüyor herkes. Diğer gebelikten daha farklıydı bu gebelik. Yani diğer gebelik çok daha rahat geçmişken bu gebelikte çok daha fazla bulantım var. Çok daha farklı şeyler yaşıyorsun. Bence yani o bir cinsiyet farklılığı anlamına gelebilir diye düşünüyorum.
Gelebilir mi bilmiyorum.
Yani hayırlısı, yani kız da olabilir, erkek de olabilir.
Yaşla da alakalı olabilir. Mevsimle de alakalı olabilir onlar.
En önemlisi sağlıklı olması arkadaşlar zaten biz sadece onu kutlamış olacağız. Cinsiyetin bir önemi yok açıkçası. Sağlıklı olması önemli.
Ama senin içinden geçen,
İçimden geçen diye bir şey yok. Sonuç itibariyle bir kızımız var, bir oğlumuz olsa diye insan.
işte içinden <laughs> geçen oğlan.
Dengeli olsun. Dengeli olsun diye düşünüyor. Yani iki çocuk yeter diye düşünüyorum ben açıkçası. Üçüncüyü pek yapmayı düşünmedim.
Yani <laughs> üçüncü çocuğu ben de pek düşünmüyorum.
O yüzden bir kız bir erkek yeter diye düşündüğüm için erkek olsa daha sanki böyle bir iyi olur gibi ama dediğim gibi hayırlısı, bir şey değil bu, temenni değil, istek değil. Sağlıklı olsun da önemli değil.
Bu arada Lina dün akşam iyi geceler Mert dedi yatarken.
Evet, Lina da erkek olmasını istiyor. Adını da koymuş.
Erkek olmasını istiyor. Mert koyacakmış ismine.
Adı Mert. <laughs> Nereden uyduruyorsa.
Gece yatarken iyi geceler Mert kardeşim, ben şimdi uyuyorum falan diye böyle bana sarıldı, öyle yattı.
Evet.
Lina'nın başta kız olmasını istiyordu.
İlk başta kız olmasını istiyordu. Şimdi erkek olmasını istiyor.
Şimdi erkek olmasını istiyor. Ya tabii ki önemli olan sağlıklı olması.
Hayırlısı bakalım.
Çok fazla hasta bebek görüyoruz. Önemli olan diyoruz ki sağlıklı olsun bebeğimiz. Sağlıklı bir şekilde elimize alalım diyoruz.
Hayırlısı diyelim, evet.
Bu arada tabii geçtiğimiz hafta sokağa çıkma yasağı geldi.
Evet. Normalde biz daha farklı bir plan yapmıştık. Daha büyük bir organizasyon yapacaktık.
Evet, arkadaşlarımızı davet edecektik.
Arkadaşlarımızı çağıracaktık.
Yakın ailemizi davet edecektik.
Evet, yani aile büyüklerini çağıracaktık. Fakat böyle bir koronavirüs artışı olduğu için pandemide tekrar bir ikinci atak durumu olduğu için kısıtlamalar getirildi biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden sadece kendi aramızda yapacağız.
Hemen B planına geçtik. Kendi aramızda yapacağız.
Fotoğraf çekileceğiz, balon patlatacağız ve bizim için de bir aynen anı olsun diye böyle bir şey yapacağız.
Fotoğraf çekileceğiz. Bizim için bir anı olmuş olacak.
Böyle şimdi hazırsanız yola çıkalım ve hastaneye gidelim.
Evet. Bu arada şey de söylemek istiyorum.
Hadi bakalım. Evet.
Ben Lina'nın cinsiyetini öğrendiğimiz zaman hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum tabii ki.
Tayyar bir türlü kız olduğuna inanmamıştı. <laughs> Göstermiyor, göstermiyor doktor.
Ben göstermiyor diye düşünmüştüm. Yani göstermediğini düşünmüştüm.
Şey demiş, ilk başta dedi ki kız gibi demişti.
Bir kesin demedi zaten.
İkinci kez gittik yine kız dedi. Yine inanmadın. Üçüncü kez gittik yine kız dedi. Hayır ismi Ramazan olacak dedin. Yine inanmadın. Yani yaklaşık böyle bir üçüncü muayeneden, dördüncü muayeneden sonra Lina'nın kız olacağına inandı.
Ama şöyle, iyi ki de kız olmuş.
İnşallah <laughs> biliyorsunuz kız çocukların şeye karşı bir babaya karşı ayrı bir de şeyi var.
İyi ki de kız olmuş ilk çocuğum. Yani o şeyi çok net söyleyebilirim. Evet yani
Oluyor yani Lina'da da var. Bakalım hayırlısı olsun.
hayırlısı hayırlısı. Cinsiyetin bir önemi yok bizim için.
Şimdi yolculuğumuza çıkalım.
Hayırlısı olsun diyelim.
Bu arada yanımıza da neler aldık?
Evet.
Çikolatalarımızı aldık. Neden aldık bunu? Tayyar aldırdı.
Eğer bebek hareket etmezse şekerli gıdalar onu hareketlenmesi için.
İşe yarıyormuş. Çikolatamızı yiyeceğiz. Çikolatamızla birlikte bebeğin cinsiyetini öğrenmiş olacağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım gidelim şimdi yola.
Yola çıkıyoruz. Evet. Hava biraz yağmurlu arkadaşlar. Yağmurlu havaları neden bilmiyorum, ben çok seviyorum. Yani böyle bir ferahlık geliyor diyebilirim.
<laughs> Hatırlıyor musun bize ilk yağmurlu havalarda dışarı çıkıp böyle ıslanıyorduk birlikte.
Muhtemelen bu şeyle alakalı.
İlk tanıştığımız zamanlarda hatırlıyor musun?
He, hatırlıyorum evet. Hatta ilk Özgür'ün farkının oradaydı değil mi?
Ne günlerdi. Evet, parkın orada yağmurlu havada birlikte olduğumuz zamanlar.
Yağmurlu havalarda muhtemelen bu negatif pozitif dalgalar çarpışınca bir elektrik boşalması oluyor muhtemelen. Bir enerji.
Bugün çok güzel bir hava var gerçekten İstanbul'da. Böyle yağışlı. Annemi arayacağım. Anneme tahminini soracağım. Bakalım bilecek mi, bilemeyecek mi? Bakalım annemin tahmini ne olacak?
Alo, nasılsın kızım?
Anne! İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim kızım. Lina nasıl?
Lina da iyi. O da şimdi evde. Biz de Tayyar'la doktora geldik. Kadın doğum uzmanına geldik.
He.
Bebeğin cinsiyetini öğrenmek için geldik. Öğrendik.
Ya gerçekten mi kızım ya?
Evet ama biz de bilmiyoruz. Evet gösterdi ama şimdi onu bir zarfa koyduk. Esra'ya götüreceğiz. Yarın partide öğreneceğiz. Ne sor?
Hayırlısı olsun kızım ya. Hayırlısı olsun. Anne babaya hayırlı olsun da ne olursa olsun yani.
Anne bir şey soracağım. Sence kız mı erkek mi?
<chuckles> Gerçekten fikrimi
<laughs> Merak ediyorum.
<chuckles>
Hadi söyle.
bence kız.
Neden?
Bilmem kız bence.
Çünkü anne bütün torunları kız oluyor.
Yani. Evet öyle onun için diyorum zaten.
<laughs> Kız mı diyorsun sen?
Üç tane kız torunum var. Yani bu da kız gibi geliyor. Bilmiyorum. Olsun.
Sence Tayyar ne istiyordur?
Erkek.
<laughs> Bak gördün mü, o da aynısını söylüyor.
Erkek istiyordur. <chuckles>
Sağlık durumu iyiymiş anne, merak etme. Gayet iyi gelişimi, her şeyi.
Ay o işte bak önemli olan o.
Hiçbir sıkıntısı yokmuş. Haftasına göre kilosu, her şey çok iyi. Cinsiyetini de öğrendik. Artık hep birlikte öğreneceğiz yarın.
Ya önemli olan sağlıklı, sıhhatli, hayırlı olması. Kız erkek şey değil, önemli değil yani.
Tamam anneciğim. Öpüyorum seni kocaman.
Hayırlısı olsun kuzum.
Sağ ol anneciğim. Teşekkürler.
Öpüyorum, öpüyorum yavrum.
Tayyar'ın da selamı var. Hadi görüşürüz.
Lina'ya, Tayyar'a hepinize çok selamlar. Güzel.
Tamam oldu. Hadi görüşürüz anne. Bay bay. Görüşürüz. Şimdi de Esra'yı arayacağım. Esra benim en yakın arkadaşım. Birazdan zarfı ona götüreceğiz. Cinsiyeti belli olup olmadığını daha bilmiyor. Hemen onu arayayım, ona söyleyeyim, hazırlansın. Çünkü bütün parti hazırlıklarını ve organizasyonu o yapacak. Bakalım onun tahminini. Bu arada da hiç sormamışım Esra'ya tahmini nedir?
Alo.
Esra kuzum, ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun? Ne yaptınız?
Ben de iyiyim. Çıktık doktordan.
Hadi bakalım, ne oldu sonuç?
Gösterdi cinsiyetini. Sağlıklı, gayet iyi. Gelişimi de gayet iyi. Şimdi zarfı aldık, biz sana geliyoruz.
Aa, maşallah. Tamam hadi bakalım, gelin hemen, bekliyorum, meraklandım.
Ben bir de şey soracağım ya, ben sana hiç sormamışım. Sence kız mı erkek mi?
Bana kız gibi geliyor.
Gerçekten mi? <laughs> Herkes kız düşünüyor.
Evet.
Peki neden?
Bilmiyorum ya, senin tekrar kızın olur gibi geliyor.
Öyle mi? Kızın arkası, Lina'nın arkası kız diyorsun.
Aynen öyle. Hadi bakalım, hayırlısı olsun ya, sağlıklı olsun da.
Hadi bakalım. Aynen öyle. Şimdi hemen getiriyoruz zarfı sana.
Tamam hadi merakla bekliyoruz, hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Tamam canım, hadi bay bay.
Görüşürüz. Esra da kız dedi. Annem de Esra da cinsiyetin kız olduğunu düşünüyorlar. Ben de kız olduğunu düşünüyorum.
Hayırlısı olsun bakalım.
Hayırlısı olsun diyoruz. Şimdi Esra'lara gideceğiz. Esra'ya zarfı teslim edeceğiz.
Zarfı bırakacağız.
Sonra artık yarın için hazırlıklar olacak.
Hadi bakalım.
Yarın böyle güzel bir çekimimizi de yaparız. Ben çok heyecanlıyım ya. Açmak istiyorum. <laughs> Gerçekten şu anda açmak istiyorum.
Tamam.
Ama tabii ki açmayacağız. Yarın görüşürüz. Videonun devamını yarın çekeceğim. Kısa bir hazırlık aşamasını da çekeceğim.
Şimdi arkadaşlar, evet sürprizimiz var.
De sürprizimiz var. Evet, bu videoyu eğer buraya kadar izlediyseniz YouTube'da biliyorsunuz bir çekiliş yapacağımı söylemiştim. Bu videoyu izleyen, beğenen, yorum yapan bir kişiye aranızda iPhone 7 Plus hediye edeceğiz. Tek yapmanız gereken videodaki bu şifreyi, bizim hangi alışveriş merkezine gideceğimiz şifresini bilmeniz lazım. Nereye gideceğiz aşkım?
Gidince gösteririz.
Birazdan görürüz deriz.
Evet, birazdan görürüz.
Çekiliş sonucunu kazanan eğer bilmiş olursa iPhone 7 Plus onun olacak arkadaşlar.
Onlar arasından çekiliş yapacağız ve bir kişi onu kazanacak.
Gizli şifremiz bu.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, birazdan görüşürüz. Evet. Hediyeyi alacağımız alışveriş merkezine geldik arkadaşlar. Şimdi iPhone'umuzu aldık arkadaşlar. Tayyar Bey nerede telefon? Aldık. Kanala abone olan bir kişiye bu akşam hediyemiz olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi hastaneye doğru gidiyoruz. Yağmur şu an biraz durdu ama hava tabii kapalı.
<laughs>
Lan oğlum az kaldı gidiyoruz ha.
Maskeli bebeğin cinsiyetini öğrenmeye giden de bir biziz galiba. Duyuluyor mu acaba maskelerden?
Dur.
İlk defa maskeli şey çekiyoruz, video çekiyoruz.
Evet.
Şu anda hastaneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ben doğurmazsam iyidir heyecandan. Çikolatalarımızı ne zaman yiyeceğiz?
Evet arkadaşlar, şimdi hastanedeyiz. Muayene sıramızı bekliyoruz.
Heyecanlı mısın her zaman?
Doktorumuz birazdan gelecekmiş. Hemen çikolataları yesek mi?
Hadi bakalım.
<laughs> Hemen çikolatalarımızı yiyelim.
Çikolatalarımızı yiyelim mi?
Ben de şuraya birazcık oturayım.
Kalsın birinde olsun.
O çikolatanın nasıl bir etkisi olacak acaba? Şu anda bebeğin hareketlerini hissetmeye başladım desem.
O kadar yani.
Evet.
O kadar hızlı mı etkisi ya?
Yarısını yedim yani.
Ha? O zaman bitti mi çikolatalar? Ha?
Yarısını yedim.
Bayağı bir götürdün çikolata bu arada.
<laughs> Ama şu an hareketlendiğini hissediyorum.
Bu bahaneyle ha? Ha.
Evet. Bence bu sefer kesinlikle cinsiyetini gösterecek.
Hadi bakalım. Zaten göstermezse yandık zaten.
Evet. Bakalım kız mı gelecek erkek mi? Çok heyecanlıyım şu anda.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Evet, doktorumuzun odasına geldik. Şimdi içeri gireceğiz.
Evet. Doktora girmek.
İçeride çekim yapmaya izin alamadık. O yüzden bunu da kapatmak zorundayız. Bakalım ne diyecek bize.
Evet arkadaşlar. Şimdi doktordan çıktık. Şemsiyemizi almışız. Tam da yağmur çiselemeye başladı. Çok güzel bir hava. Güzel yağmur yağıyor. Şu an cinsiyet belli arkadaşlar. Zarfın içinde.
<laughs>
Partide öğreneceğiz. Sence? Sen kız olsun istiyorsun.
Ben kız olsun istiyorum.
Bence erkek. Yani hayırlısı demek lazım tabii. Kız erkek.
Sağlıklı gelsin yeter.
Sağlıklı olması önemli.
Evet, çok merak ediyorum. Şu anda kız mı erkek mi? Yani şu anda içimden geçen erkek olur inşallah. <laughs> Ama tahminim kız olacak. O yüzden çok da bir seçenek kalmıyor bana. Gel sence.
Evet. Ben çok heyecanlıyım valla. İlk çocuğumuz kız oldu tabii. Bu da insan istiyor ki erkek olsun ve iki de bırakalım. Ama hayırlısı tabii. Sağlıklı olması önemli olan. Ama içinden geçen erkek, onu söyleyeyim. Hadi bakalım. Ali abi sor.
Kız mı erkek mi Lina kardeş sence ne?
Erkek.
Olsun.
Ay çok merak ediyorum Lina. Çok merak ediyorum, çok merak ediyorum.
Biz ne yapacağımızı karar veremedik daha.
Ne?
Ne olacak sence?
<laughs> 8, 7,
8,
7, 6, 5, 4,
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yıldız, yıldız. Pembe yıldız çıktı.
Ne demek yani?
Ne demek yani? Kız kardeşimiz olacak.
Hadi bakalım.
Alkış.
Ne olur.
Lina kardeşin üstüne ne koyacaksın?
Zeynep Ela.
Zeynep Ela. <laughs> Ben zaten %99.9 kız olacağını
Şeyimize.
Kızım, bunu isterim.
söylemiştim.
Evet, benim için sürpriz oldu açıkçası.
Evet abi.
Hayırlısı diyelim ama yani.
Hala mutsuz.
<laughs>
<laughs> Hala mutsuz bence.
Niye mutsuz olayım canım? Gayet mutluyum.
Evet. Hayırlısı olsun.
Evet.
Sağlıkla gelsin kucağımıza inşallah.
Çok mutluyum ha. Kızım. Ne dersiniz? Ne dersin? Oyuncaklarını paylaşırsın. Değil mi? Odanı paylaşırsın.
Ama gerçekten heyecanlı bir şey oluyormuş ya.
Değil mi?
Ben işte ilk defa...
Hadi yiyelim şu pastayı.
Evet o zaman. Senin için sürpriz olmadı pek galiba.
Evet, ben zaten %99.9 kız olacağını tahmin etmiştim.
Sen zaten kız bekliyordun. Evet.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederiz. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınız bizim için çok çok önemli. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Seviyoruz.